Selam gençler, herkese merhaba. Bugün e, altıncı video ile devam edeceğiz mantık konusuna. beşinci bağlacımızdayız. beşinci bağlacımızda ancak ve ancak bağlacı. Bu arada eğer e, ise bağlacı ile ilgili soru çözümü yeterli gelmediyse yorumlara yazarak bunu belirtip daha fazla soru çözümü yapabiliriz. Zaten bir karışık soru çözümü de yapacağız ama siz yine de isteklerinizi yorumlar kısmına yazıp belirtebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi beşinci bağlacımız ancak ve ancak bağlacı. Burada klasik tablomuzu aynı şekilde yapacağız. Burası bir, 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 sıfır, sıfır, bir, sıfır, sıfır. Şimdi ancak ve ancak bağlacında ben bunu aslında şeye benzetiyorum. Ee, işaret çarpımı. Yani biz artılara bir dersek doğru, hani soruyu doğru yaptığında artı koyarsın değil mi? O da zaten doğru olduğu için artı koyarsın. E biz mantıkta doğruya ne diyoruz? bir. Yanlışa ne diyoruz? Eksi, yanlış da sıfır. Şimdi biz birlere artı dersek, e, sıfırlara da eksi dersek arkadaşlar, artı ile artıyı çarparsam artı, artı ile eksiyi çarparsam eksi, eksi, ama eksi ile eksiyi çarparsak artı oluyor. Şimdi buradaki artılara bir deyip eksilere de sıfır diyeceğim. Yani ancak ve ancak da şunu da diyebiliriz. Aynı olan önermelerin cevapları birdir. Yani bir ancak ve ancak birin cevabı bir. sıfır ancak ve ancak sıfırın cevabı da yine birdir. Ama farklı olunca bir ancak ve ancak sıfırın cevabı sıfır. sıfır ancak ve ancak birin cevabı da yine sıfır olacaktır. Buraya bir de ben P ya da Q'nun değilini yazdım. Şimdi bakın bir ya da bir dediğimizde bu sıfırdı. sıfırın değilini alırsak bir yapar. bir ya da sıfırın cevabı birdi. Değilini alırsak sıfır yapar. sıfır ya da birin cevabı yine birdir. Değilini alırsam sıfır yapar. sıfır ya da sıfırın cevabı sıfırdı. Değilini alırsak bir yapar. Yani burada bir, sıfır, sıfır, bir geldi ancak ve ancak bağlacının cevabı. Ya da'nın cevabı da tam tersidir arkadaşlar. Ya da'nın tersini alınca yine bir, sıfır, sıfır, bir elde ediyorsan o zaman biz ancak ve ancak bağlacının tersi ya da'dır diyebiliriz. Ya da ya da'nın tersi ancak ve ancaktır da diyebilirim. Zaten aynı şeydir. Şimdi özelliklere geçmeden önce değişme özelliği var mıdır? Evet. Bakın bir ile bir yer değiştirsek zaten yine bir. sıfır ile birin yer değişimi bir, sıfır, sıfır, bir yine cevap sıfır. sıfır ile sıfır yer değiştirsen yine ancak ve ancak da cevap bir çıkacaktır arkadaşlar. O yüzden yer değişme özelliği vardır. P ancak ve ancak Q, Q ancak ve ancak P'ye eşittir arkadaşlar.
Burada P ancak ve ancak Q eşittir denktir bir olduğunda biz bu bileşik önermeye çift gerektirme diyoruz. Çift gerektirme. Bu arada P ise Q'da eğer bunun cevabı bir ise buna gerektirme, sadece gerektirme. Bakın burada ancak ve ancak da çift taraflı ok olduğu için çift gerektirme. Ama burada tek taraflı oku varsa sadece gerektirme denir. Bunları bilelim. Evet, bir örneğimize devam edelim arkadaşlar. sıfır ise sıfır. Ancak ve ancak bir ve sıfırın değili önermesinin doğruluk değerini bulunuz. Bulalım. sıfır ise sıfır. Şimdi ise de sadece bir ise sıfırın cevabı sıfırdı. Geriye kalan alayının cevabı birdi arkadaşlar. O yüzden burası o zaman birdir. bir ancak ve ancak V'de bir ve sıfır. V'de bir tanesi bile sıfır olsa cevap her türlü sıfırdı. sıfırın bir de değilini alacağım. Bir sonraki adıma geçiyorum. sıfırın değili bir. Şimdi bir ancak ve ancak cevap olarak neye eşittir? Aynı olunca cevap birdi. Ya da bunu artı artı dersek, artı ile artıyı çarparsak yine artı çıkar. Evet, oldukça basit bir soruydu. Geldik şimdi özelliklere. Ancak ve ancak ifadesinin özelliklerinde. Şimdi bu e, ancak ve ancak sorularda çok fazla karşınıza çıkmaz. Testlerde de çok çıkmaz. Yazılıda belki arkadaşlar. Yani çözüm uzun olduğu için genelde hocalar sormazlar yani. P ancak ve ancak Q'nun bir açılımı vardır arkadaşlar. Onun açılımı da şu. P ise Q ve Q ise P. Yani ben bunu şuna benzetiyorum. P bir Q'ya gitmiş, bir de Q P'ye gitmiş. Yani P ise Q, P burada Q'ya gidiyor arkadaşlar. Yani misafirliğe gidiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Q da P'ye geri gidiyor. Araya da bir tane V bağlacı yazacağız. Sonra istersek yani soruda ise'yi hatırlarsanız veya'ya çeviriyorduk. Ama birincinin değili veya ikincinin kendisi. Ve Q'nun değili, e, buradaki ise'yi de veya'ya çevirebilirim. Veya P. Bunu daha sonra artık sorunun geri kalan kısmında devam edip çözebiliriz. Gerekirse yaparız ama maalesef uzun. Bir de P, az önce belirttiğimiz gibi P ancak ve ancak Q'nun değili ya da'dır. Ancak ve ancak'ın değilini alırsan ya da ya da'nın değilini alırsan ancak ve ancak bağlacı çıkacaktır. Sürekli ancak ve ancak ancak ve ancak diye diye artık e, böyle bir sakız gibi oldu. E, dilimde sürtüşebilir, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü aynı şeyleri tekrar ediyormuşum gibi gelebilir. Umarım hızlı konuşmuyorumdur. Bu önemli. Şimdi burası önemli arkadaşlar.
Bazı sorularda soruyu çözersin çözersin bakarsın cevap çıkmıyor. Nerede takılmışsındır? Şurada. P ancak ve ancak Q'nun dengi. Şimdi burada yerlerini değiştirmeden birinci önermenin ve ikinci önermenin aynı anda değillerini alırsan bu yine aynı cevaba eşittir. P ancak ve ancak Q, P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değiline her zaman eşittir arkadaşlar. Evet, geldik bizim klasik ispatlarımıza. Şimdi burada P ancak ve ancak P. Yani P bir ise o zaman bu da bir. P sıfır ise o zaman diğer P de sıfırdır. bir ancak ve ancak cevap bir olarak birdir. Aynı şekilde sıfır, sıfır onun da cevabı birdir. O zaman buranın cevabı her halükarda bir çıkacak arkadaşlar. Alttakine bakalım. P bir de P'nin değili var. Eğer ben P'ye bir verirsem değili biliyorsunuz sıfır. Eğer P'ye sıfır verirsem değili de bir. bir ancak ve ancak sıfırın cevabı sıfır. Hani artı ile eksiyi çarpıyormuş gibi düşün. sıfır eksi bu da artıysa çarparsan yine eksi olacak. Eksi de nedir? sıfırdır. O zaman bu her halükarda cevap olarak sıfıra denktir diyebilirim. Üçüncüsüne gelelim. Hemen yanındakine. P bir ise cevabım neydi? Bak buradan kopya çek. bir. Eğer P sıfır ise cevabım neye denktir? Şuradan kopya çek. O da sıfır. bir verdin bir çıktı. sıfır verdim sıfır çıktı. O zaman ne verdiysek aynısı mı çıktı? Evet, aynısı çıktığı için cevap P'dir arkadaşlar. Eğer tersi çıksaydı P'nin değili derdik. Şimdi buna bakalım. Sonuncusu. Bu bir iken burası zaten her zaman sıfır. P sıfır verdiğimizde burada sıfır. bir ancak ve ancak sıfırın cevabı sıfır. sıfır ancak ve ancak sıfırın cevabı da birdir. sıfır verdim bir çıktı. Bak az önce dediğimize geldik. bir verdin sıfır çıktı. Hep tersi çıktığı için o zaman bu da P'nin tümleyenidir. P'nin tümleyeni değil, özür, P'nin değilidir arkadaşlar. Tümleyenini kümelerde göreceğiz. Az çok biliyorsunuzdur. Bir başka örnek. Şimdi az önceki kullanmış olduğumuz özellikleri bakın buradaki mesela P ancak ve ancak bir. Neydi P ancak ve ancak birin cevabı? P'ye bağlı. O yüzden burası P'nin değil olacak. Burası cevap olarak P ise P'nin değili. Ve e bunun cevabı neye eşit? Hemen ona da bir göz atalım tekrardan. Bakın arkadaşlar burada P ve sıfır varken soruda da P'nin değili ancak ve ancak sıfır var. Yani burada P varsa değili, yani buradakinin neyini almışız? Sonuç olarak değilini almışız. O zaman buradakinin de değilini alırsak buranın cevabı P'nin değilinin değilinden kendisi olacaktır.
O halde P'nin değili ve P. V'de ne yapıyorduk? V'de çarpma işlemi yapıyorduk arkadaşlar. Eğer P'nin değili sıfır ise burası bir, burası bir ise burası da sıfır. V'de de her türlü çarpma işlemi yaptığımızda cevap sıfır gelecektir. Veya V bağlacında içlerinden en az biri sıfır ise cevabım her türlü sıfırdır. O zaman bunun en sade halini bulduk arkadaşlar. Sıfırdır. Burada bir tane çözümlü örneğimiz var. Bunu atlayalım arkadaşlar. Az önceki sorunun aynısı zaten. Bunu çözmüşüz daha öncesinde. Evet. Videoları fark ettiyseniz o kadar e, gelişi güzel ve doğal çekiyorum ki. Umarım sizlere de faydası oluyordur. Hiçbir şeyi kesmiyorum, kırpmıyorum. Bakayım hangi önermeler, sorularımız var. Bu da bir soru. Örnek yazmayı unutmuşuz. Hemen yazıp getiriyorum. Örnek dediğim de soru işareti aslında. Evet. Şimdi gençler burada adam bize ne vermiş? P veya Q ise Q'nun dengi, bak buraya dikkat et, ise sıfır olarak veriliyor. İse de ne zaman sıfırdı cevap? bir ise sıfırın cevabı sıfırdır. Burada ise var veya ancak ve ancak ya da ve bütün bağlaçların hepsini burada tekrar etmiş olacağız. Bu soruya bir yıldız atıyorum. Bu soru çok çok önemlidir arkadaşlar. O zaman ise de bir ise sıfırın cevabı sıfır olacaksa burasının cevabı bir, Q'nun cevabı da direkt sıfır çıkmak zorunda. O zaman şöyle yazalım. Q'yu bulduk. Q neye denktir? sıfıra. Sonrasında P veya Q'nun cevabının da bir olması için şimdi zaten sen Q'yu burada buldun. Götürüp Q yerine sıfır yazarsan P veya sıfırın cevabının bir olması için P'nin olması gerekiyor. Veya da en az bir tane bile bir olsa cevap birdi. O yüzden burada ne yapmam lazım? P'ye bir vermem lazım. sıfır verirsen sağlamaz. O yüzden P'nin de bir olduğunu bulmuş oluyorum bu şekilde. P de birdir. Soru bizden ne istiyor? Bu beş tane verilen önermelerin, bileşik önermelerin kaç tanesinin doğruluk değeri birdir? Hangilerinin cevabı bir? Bir bakalım. P yerine bir, Q yerine sıfır yazalım. bir ise sıfır. Neye denktir? Burada sıfır. Bunu eledik. Çünkü cevap olarak bir olmasını istiyorum. P yerine bir yazıyorum. Veya Q'nun değili. Q zaten sıfır olduğu için değilini aldım. bir. bir veya birin cevabı birdir. O zaman bunu alabiliriz.
P yerine bir ancak ve ancak Q yerine sıfır. bir ancak ve ancak sıfırın cevabı neydi arkadaşlar? O da sıfırdır. Bunu da alamıyoruz o zaman. Cevap olarak bir çıkmadı. P, P bir ya da sıfır. Ya da da hatırla. Ya da da biri doğru bir yanlışsa, hani sadece bir tanesi doğruysa cevap doğruydu. O zaman bunun da cevabı birdir. Bunu da alabiliriz. iki ile dört var şu an için. P bir ve Q da sıfır. V bağlacında da bir tanesi bile yanlış olsa cevabım her türlü yanlış oluyordu. O yüzden bu da sıfır çıktığı için bunu da alamıyorum. Yukarıdaki bileşik önermelerden kaç tanesinin doğruluk değeri birdir diye sormuş. iki tanesidir. Onun da hangileri diye soracak olurlarsa iki ile dördüncüsünün cevapları birdir. Diğerleri de sıfırdır arkadaşlar. Evet, bir sonraki soru. Bu, bu da güzel bir soru. Oldukça basit bir sorudur arkadaşlar aynı zamanda. P'nin değili bla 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 denktir bir olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinin doğruluk değeri daima birdir? Okumadım o kısmı ilk başta. Şimdi V bağlacında V'de hatırla. Ne zaman cevap birdi? bir ve bir olunca cevap birdi. Başka hiçbir durum yoktur. İçlerinden en az biri sıfır olunca cevap her türlü sıfıra eşittir. O yüzden buranın cevabı bir. O zaman buranın da cevabı bir çıkmak zorundadır. Şurada değilleri var. Bir tek bunda değil yok. Ona dikkat edelim. Şimdi gençler ben burada şunları buldum. P'nin değili ancak ve ancak Q'nun cevabı bir. Bir de P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değilinin cevabı e, bu da birdir. O zaman ne zaman bir oluyordu? Pardon, bu P'nin değili, bu da P'nin değiliymiş. Bak bak burayı Ali Hoca yanlış yaptı diyecekler sonra. Evet. Şimdi P'nin değili ancak ve ancak P'nin değili. Bunun cevabı neye denktir? Şuranın cevabı. Hemen şurayı bir değerlendirelim. Az önceki özellikleri hatırlayalım mı? Mesela şuradaki özellik. Evet. P, P olunca cevap neydi? birdi. O zaman buranın cevabı da P'nin değili P'nin değili olsa da her türlü cevap bir değil mi? Evet. Cevap birdir. O halde şimdi burası bir çıktıysa P'nin değiline bir diyeceğiz. <clears throat> Pardon, P'nin değili sıfır da olabilir. bir de olabilir. Yani P ya birdir ya da zaten sıfırdır. Bu işime yarıyor mu? Hayır. Buraya gelelim. Burası, burası sıfır iken burası da sıfır olacak. Doğru mudur? sıfıra sıfır olunca cevap yine birdir. Burası bir iken o zaman buranın da bir olması lazım. Cevap her türlü bir çıkması için, yani P'nin değiliyle P'nin değiliyle Q'nun denk önermeler olması lazım. E şimdi P'nin değili sıfırsa P'nin değili sıfırsa kendisi birdir. Ama Q direkt sıfır oluyor arkadaşlar orada. Eğer e, şimdi de biri deneyelim. P'nin değili bir ise Q'nun kendisi bir olacak. Yani P'nin değili bir ise P'nin kendisi sıfır, Q'nun kendisi birdir. O zaman bunlar birbirinin zıttıdır diyebilir miyim? Evet. P bir iken Q'da sıfır, P sıfır iken Q'da birdir. Şimdi hangisinin doğruluk değeri daima birdir diye soruyor. Buraya zaten bire sıfır versem, bir ve sıfır da versem, sıfır ve bir de versem bunun cevabı her zaman sıfırdır. Bunu elerim. Buraya baktım. Burası sıfırsa bura bir. P bir iken Q sıfır. sıfır veya birin cevabı bir. bir veya sıfırın cevabı o da bir. Bu sanırım her zaman sağlayacak. Bir dursun, cevap Bursa gibi görünüyor. P'nin değil. Şimdi P'ye bir mi vereceksin yoksa sıfır mı vereceksin? E bir versen sıfır yapar. sıfır versen o da bir yapar. Bu her zaman bir midir? Hayır, bunu da eledim. Q'nun değili. E bu da bunun aynı. E sıfırın mı değilini alacağız, birin mi değilini alacağız? Belli olmadığı için bunu da eliyoruz arkadaşlar. Şimdi önce bunu bir değerlendirelim. P yerine bir yazarsam birin değili ve sıfır. E bu zaten sıfır ve sıfır. Bu da her halükarda sıfıra denktir. Zaten kafadan bu da elenmiş oluyor arkadaşlar. Diğerini denemeye gerek yok. Do- doğru cevabım her türlü B şıkkı çıkmak zorundadır. Sağlam bir soruydu. İstersen videoyu tekrardan geri kaydırıp izleyebilirsin. Tekrar alalım. Bakın burası herhangi bir işlem getirmedi. Sadece diğer taraftan buradan bir sonuç bulamadık. Sadece bu kısımdan P'nin ve Q'nun ne olduğunu bulduk. Ondan sonra da zaten götürüp yerlerine yazdık. Evet, bir sağlam soru daha videonun başında işlediğimiz kısımlarla ilgili. bir, iki, üç yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar P ise Q denktir. Q'nun değil ise P'nin değili. Bu sanırım bir önceki video ile ilgiliydi. Burada bunu ne yapmışlar? Yer değiştirmişler. Sonra da değillerini almışlar. Bunun adı neydi? Hemen hatırla. Karşıt tersiydi. Bir ise bağlacında karşıt tersi her zaman birbirine eşittir. Bu doğru. Birinci önerme doğru. P ise Q sıfır ise ne zaman sıfır değilse de bir ise sıfır olduğunda, yani P bir Q da sıfır. Q'ya sıfır ver. sıfırın değili bir.
ise P'ye de bir ver. Bunun cevabı ne çıktı? bir çıktı. Bu çift gerektirme midir? Hayır. Bu çift kelimesini çıkartması gerekir. Bu bir gerektirmedir arkadaşlar. Çift gerektirme diyemeyiz. Yanlış oldu. P ancak ve ancak Q denktir bir ise Q ise P gerektirmedir. Bakalım. Bu ya bir bir olacak ya da sıfır sıfır olacak ancak ve ancak da. Hatırlayalım en başı. O zaman bu bir ise bir olur. P ve Q yerine önce bir yazdım. Cevap birdir. sıfır ise sıfır da olabilir. Cevap yine bir. O zaman bu gerektirmedir demiş. Evet, bu doğru. Hangileri doğrudur? bir ve üç doğrudur diyeceğiz. Evet, başka sorumuz kaldı mı? Hayır, kalmamış. Evet gençler, bağlaçları bitirdik. Bundan sonraki konumuzda açık önermeler var, niceleyiciler var. Onları da anlatıp mantık konusunu bitirdikten sonra şöyle genel bir tekrar yapacağız. Karışık bir soru çözümü yapacağız. Umarım videoları izleyip dinliyorsundur, notlarını alıyorsundur. Sen de videolardan sonra tek başına bir soru çözmeyi dene bakayım. Çözemediğin yerlerde yorum kısmından belirterek hocam şuraları biraz daha açıklayarak anlatırsanız sevinirim dersen ben de ona göre sana göre videoları ayarlarım artık. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Ka- kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri açarsanız bir sonraki videolarda anından anında haberdar olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.